Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni Farming Simulator yirmi üçün yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptınız, umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Beni soracak olursanız benim keyfim gayet yerinde arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün efsane şekilde Farming Simulator yirmi üçün kaçıncı, on beşinci bölümü veya on altıncı bölümü olması lazım arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman zaten bölümleri unutuyorum arkadaşlar. Her neyse. Bugün ne yapacağımız hakkında konuşursak aslında bugün sadece böyle normal çiftlik işlerini yapacağız. İn-, e, büyük bir şey olursa kapak fotoğrafını onu koyarım. Büyük bir şey olmazsa normal klasik bir kapak fotoğrafı yaparım arkadaşlar. Şimdi, e, bir birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Geçenlerde arkadaşlar ben hatta dün diyelim, yani dünden önceki gün post paylaşmıştım, gönderi olarak yayın paylaşmıştım arkadaşlar. E, ve yayında da belirttiğimde, e, bilgisayar alacağımı belirtmiştim. Yani daha doğrusu bilgisayar alacaktım. Bir P C alacaktık. Çok güzel bir bilgisayar alacaktık. Sistemi, kaliteyi yükseltecektik ki neden olmadı? Neden olmadı? Neden olmadı? Hemen sizlere söylüyorum arkadaşlar. Çünkü, e, alacağım adam itlik yaptı. Fiyatı, e, normalde yirmi beş demişti. yirmi yedi bin yaptı. yirmi yedi bin yapınca ne oldu kardeşim? Zaten benim param yirmi beşe sınırıyla yetiyor. Yani sınır. En sınır. Zar zor yetiştirdim. O da olmadı. Adam da, e, yirmi yedi dedi. İşte dedim abicim yapma etme, işte şöyle YouTube üretiyorum, şöyle ihtiyacım var falan filan. Dedi umurumda mı kardeşim? <laughs> Değil tabii ki de. Benim de umurumda değil lan. İt dedim arkadaşlar. Öyle konuştum adamla. Neyse. Bunları dedim vesaire arkadaşlar. Ondan sonra adamla alamadım yani arkadaşlar bilgisayar maalesef ki bilgisayarımızı değiştiremedik. O kaldı. Ya garibin yüzü ne zaman güldür oğlum? Garibin yüzü. Hadi lan şu videoya bir like atın da bir garibin yüzünü güldürün ve her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine aynı şekilde, e, bu videoya yirmi beğeni gelirse Farming Simulator yirmi üçün devamı gelecek arkadaşlar. E, bugün ne yapacağımız hakkında konuşursak, e, bir de şu konuda konuşmak istiyorum. Oyunun kalitesini gördünüz. Bayağı aşı en yüksek kalitede oynuyoruz arkadaşlar şu an. Oyunu şöyle ayarlardan hemen göstereyim. Çok yüksekteyiz yani. En yüksek ayarlarda oynatabilen bir telefon aldım arkadaşlar. Cihaz aldım. Ee, bu cihaz sayesinde mobil oyunlarımızı bu şekilde oynayacağız. Farming Simulator yirmi altı çıktığında da yine aynı şekilde hiçbir sıkıntı olmadan, yaşamadan, çok yüksek grafiklerde olmasa da yüksek grafiklerde, belki de çok yüksek grafiklerde oynatabilecek arkadaşlar. Bakacağız. Ben ne yapıyordum? Ben atları vesaire sürüyorum. Ben aslında atları bayağı bir sürdüm. Çok ilerlettim. Bunun oyununu kaydetmemiş. Daha doğrusu cihaz değişikliğinden yüzünden böyle oldu. Cihaz değişikliğinden sonra bir girdim oyunu. O ta atları aldığımız ilk kayda gelmiş. Böyle günlük günlük biniyorum atlara. Şu an daha yüz seksen dört dolarlar. Bu arada saman koyma işini çözdüm arkadaşlar. Saman koymak için şunu almamız gerekiyormuş atlara saman koymak için. Nerede abicim o? Hayvan taşıma değil, hayvanlarda ha. Şunu almamız lazım. otuz yedi bin dolarmış bu da. Alacağız. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Atlara gördüğünüz gibi ben şu an atlara biniyorum abicim. Çünkü niye? Bunlara dediğim gibi her gün her gün biniyoruz. Bunlar bizi zengin edecekler arkadaşlar. Atlar bizi zengin edecek ama harbiden uğraştırıyorlar. Harbiden şaka maka uğraştırıyorlar arkadaşlar.
Ee, bugün tarla hasılatımız olacak. Soya fas hemen şey yulaflarımızı hasılat edeceğiz. Belki çim tarlamızı hasat ederiz. Koyunlara da bayağıdır bakmıyorum. Koyunlara bakacağız. Onların yünlerini oradan alacağım, şeye götüreceğim. Neydi onun adı? İplikhaneye götüreceğim abi. Oradan zaten iplikhaneden üretilen bütün kumaşlar otomatik olarak zaten şeye dağıtılıyor. Terzilere dağıtılıyor, terzi dükkanına. Bir de e, bugün hayvanların samanlarını yerlerine koyacağız. İnşallah bugün eğer büyük bir şey olursa belki bir traktör vesaire alırsak ama aklımda şu an traktör vesaire değil de aklımda inek işi var arkadaşlar. Vallahi billahi aklımda inek işi var. Kimse kusura bakmasın, ben inek işine gireceğim büyük ihtimalle. Ee, belki diğer bölüme diğer bölüme yüzde yüz gireriz arkadaşlar. Diğer bölüme bekletirim abi. Zaten bu bölümü de bayağı beklettim. Niye bu kadar beklettim bilmiyorum. yirmi beğeninin gelmesini <laughs> bekledim. yirmi beğeni geldi. Geldikten sonra da bayağı beklettim ama kusuruma bak, cusuruma bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, zaten biçer döverimiz vesairemiz, bunu her bölümde söylüyorum. Biçer döverimiz en iyi. Tamam anladık. En iyi biçer döver senin kardeşim yani ya. Ayıptır kardeşim, yapma ya. Lütfen kardeşim. Dediğim gibi bugün bunları yapacağız. Ya bugün aslında çok o bir şey değil yani, öyle sırf Farming yirmi üç istediğiniz için Farming yirmi üç çekiyorum. Bir de yirmi beğeni geldiği için çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda yirmi beğeni. Hadi bakalım, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videoda yine yirmi beğeninin üstünü geçin. Çıkın abi yirmi beğeni. Atın abi yirmi beğeni. Gelsin yeni Farming Simulator yirmi üç videosu. Bu arada arka plandaki ışıkları da oyunun temasına göre ayarladım. Bildiğiniz üzere Farming Simulator yirmi üç, yirmi iki gibi mavi temalı bir oyun olduğu için arka tarafımda böyle mavi yaptım kardeşim. Nasıl olmuş? <laughs> Arkadaşlar bu aralar tıraş olmam lazım. Vallahi çok kötüyüm. Yarın tıraş olmam lazım. İnşallah bir dahaki videoya artık tıraşlı girerim. Yeter, ben de bıktım. Siz de bıktınız artık benim bu kurt adam halimi görmekten. Bu arada harbiden ben tıraş olmayınca bildiğiniz kurt adam, kurt adama dönüyorum bakın. Sakallarım da yavaştan çıkmaya başladı. Sakalları istesem evde kesebiliyorum. Üşeniyorum. Buna binmişiz. Şu o zaman ya bineceğimiz at. Oğlum bu az önceki at mıydı? Lan az önceki at bu. At niye o tarafa bu tarafa gidip duruyorsun? Şu o zaman ya. Ulan atları karıştırıyorum ya. Abi buna da binmişim. Vay anasını avradına. O zaman anasını avradına sayın seyirciler diyoruz ve buna biniyoruz. Ulan buna da binmiş olmayayım. Ha buna binmemişiz, tamam. Hadi bakalım gidelim, buna da binelim arkadaşlar. Böyle günlük günlük atları sürüyorum. Ediyorum. Çok oynamıyordum oyunu dediğim gibi, telefon değiştirme şeyler falan filan vardı arkadaşlar. Ve ve ve. Bu arada otobüs simulator da gelir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani isteyen birkaç arkadaşlar oluyordu. Otobüs simulator gelir babalar. Onu da baştan söylemiş olayım.
Son olarak son atın da arkadaşlar sürmesini bitirdik. Bugün yine bütün atları sürdük. Ee, şimdi atlarla işimiz bitti. Aslında bitmedi ama bitti ama bitmedi diyelim arkadaşlar. Şimdi ee, şunu bir sıfırlayalım abi. Bunu bir sıfırlayalım çünkü şimdi arkadaşlar şey alacağım. O gösterdiğim aleti alacağım. Hayvanların şeyini de koyalım abi. Tamamdır. Samanlarımız burada dursun. Traktörüme bir bineyim abicim. Gidelim arkadaşlar, şu saman bırakacağımız olan aletimizi alalım abi. O aletimizi alalım. Ondan sonra samanlarımızı bırakalım. Balya makinesini satmayacağım. Ee, şu an kullanmıyorum ama yine de satmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, şöyle söyleyeyim sizlere. Balya makinesi ineklerde de işimize görecek. Çünkü ineklerin altına da yine aynı şekilde arkadaşlar saman koymamız gerekecek. Bakacağız, bakacağız arkadaşlar. Bakacağız, bakacağız. Saman yetiştirmeye çalışacağım bakalım. Üf. Üf be. Bu traktörde kaldık ya ama yine bu traktör iyi abi. Bu traktör işimizi görüyor arkadaşlar. Benim fazlalıkla işimi görüyor. Ee, hayvanları sattığımda tarla da alırım büyük ihtimalle. Belki oyunun en büyük tarlasını alabilirim arkadaşlar. Bilemiyorum, bakacağım. Ee, şimdi hayvanlara gelelim abi. Şuradan şunu bir alalım, otuz yedi bin. Sonra iki bin yüz dolar param kaldı. Bu para iki günde biter çünkü günlük neredeyse bin dolar falan arkadaşlar gidiyor. Üretim maliyetidir. Yok mülk bakımıdır, şudur budur. Her şeyden bir şeyden bir yerlerden kesiyorlar arkadaşlar. Beni soyup soğana çeviriyorlar resmen. Vallahi billahi sokarım böyle işe diyeceğim. Olmayacak. Bugün belki kıyafet satışımız da olabilir arkadaşlar. Onu da bir söylemek istiyorum. Ee, çünkü bir dakika bakalım. Benim ne kadar kıyafetim var onu da bakayım. Kıyafetin dönemi ne zamandı ya? Ocakta mıydı lan? Arkadaşlar en iyi dönemi Mayıs gösterdi ama Mayıs'ta ben Nisan sayıyorum onu. Yani şu an biz Mayıs'ta olduğumuz için arkadaşlar bu oyuna yani bir yıl bugün geçerse eğer oyunda bir yılı geçirirsek e, bugün kıyafet satışlarını yaparız ama aklımda şöyle de bir plan var. Kıyafetleri diyorum ki hayvanların e, olduğu zamana kadar, yani hayvanların satılacağı, atların satılacağı zamana kadar bekleteyim diyorum. Bu arada ben trafik kapalı galiba ya. Trafik kapalıymış. En son kapattık herhalde. Açalım abicim, trafiğimiz açık olsun. Hayvanlarla beraber satacağım arkadaşlar. Böylece e, hayvanlardan da bara, bayağı para gelip belki bir milyonu görebiliriz arkadaşlar. bir milyonu görmek isterim yani. Bakacağım, hayvanlarla beraber satmak istiyorum biriktirip. Hem de daha da fazla e, para kazancımız olacak arkadaşlar. Bakın böyle alıyoruz abi. Bu otomatik alıyor ve bu şekilde içeriye boşaltıyoruz. Bu şekildeymiş. Böyleymiş. Öğrenmiş olduk. üç bin iki yüz litre abi şey alıyorlarmış. Tamam. Bunu çıkart babacığım.
Şimdi tamam, bu iş tamam abicim. Bizim tarlalar ilk dönemindeler galiba. Öyle diyebiliyorum yani. Bir bakayım abicim tarlalarımıza da hemen hızlıca bakalım. Aynen öyle. Şu an daha ilk dönemindeler arkadaşlar tarlalarımız. Şimdi koyunların orada ne kadarlık bir birikim var? altı bin yapağı diyor. Daha tamam. Daha var abicim şeylerine. O zaman şu anlık e, yapacağımız bir şey yok abi. O yüzden ne yapacağız? Yatacağız abicim. Bu arada ne kadar kıyafetimiz var ona da bakmak isterdim de aslında. Üretimlere gelirse kıyafet şu an üretiliyor hala. beş yüz litre diyor. Neyse o üretilsin abi. Biz yatalım arkadaşlar. Ben gideyim yatayım abi, yarın olsun. Çünkü hızlıca günleri geçeceğim. E, hasılat gününe geleceğiz. Hasılatımızı yapacağız. O sırada tabi atları da şey yapacağız. Tabi kolay bir şekilde geçemeyeceğiz günleri. Çünkü her gün her gün atlara binmemiz gerekiyor. Atlara hepsine binmek de bir on dakika falan sürüyor yani. Sıkıntı kardeşim ya. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Tarlalarımız herhalde ki ikinci dönem, aynen öyle. İkinci dönemlerindeler. Ve bu arada ben günlük neredeyse bin beş yüz dolar, hatta belki birazcık daha fazlasını ödüyorum. Gördüğünüz üzere beş yüz dolarımız kalmış. Tarlalarımızda maalesef ki yabani ot da var. Gübreleyemiyoruz da çünkü ben gübre makinesini satmışım. Niye satmışım bilmiyorum. yüzde elli gübre, yüzde otuz da verim bonusu, yüzde seksenlik bir şeyimiz var. Yapacak bir şey yok diyoruz. Atların fiyatına bakmak istiyorum. üç yüz dolar olmuşlar. Gayet güzel. Bunların da yapası şu an daha yedi binde arkadaşlar. Güzel güzel. Atlarımıza tekrardan binimle devam edelim. Formları şu anda yüzde elli, ergenlikleri yüzde dokuz, e, sağlıkları yüzde on sekiz, günlük binişleri şu anlık sıfır. Besinleri de var arkadaşlar şu anlık. Tamam, sıkıntı yok abi. Şu anlık atlardan yana hiçbir sıkıntımız yok. Atlar gerçekten bakım istiyor ama ya. Kolay değil vallahi zor. Böyle yerde yatanlar matanlar var. Daha uyuyor mesela. Ben yine aynı şekilde hepsine bineceğim abi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben dedim on dakikada falan atı sürüyoruz, ediyoruz. Yani o sekiz atı on dakikada sürüyorum falan dedim de. Böyle değil arkadaşlar. Ben şu an kırk dakikadır iki günlük at sürüşü yapıyorum arkadaşlar. Yani, e, Temmuz ayındayız. Son atı sürüyorum şu an. Yemin ederim yani bir günde sekiz atı neredeyse yirmi dakikada sürüyor. Aşırı sıkıldım oğlum, yemin ederim içim bunaldı ya arkadaşlar. Abi ne öğrendik? At işi çok güzel ve parası var ama aşırı derecede zahmetli ve emek isteyen bir işmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Atların fiyatı altı yüz on bir dolar oldu. Ee, şimdi yatacağım. Ertesi güne çünkü tarlalarımız büyümüş olacak arkadaşlar. Ee, ve atların fiyatı birazcık daha artmış olacak. Yani sekiz yüz dolar vesaire olur herhalde diye tahmin ediyorum. Bir çarda dursun şimdilik, zaten yatacağız şimdi. Şey olacak. Ertesi güne geçeceğiz. Tarlalarımız büyüyecek. Tarlalarımızın hasadını yapacağız. Hayvanların, koyunların oradan şeyi getireceğiz. Neydi onun adı? Ee, yapaklarını getireceğiz. Kuma şeye.
Koyunların yapaklarını ipliğe gö-, iplikhaneye götüreceğiz arkadaşlar. İplikhaneden sonra, e, şeye geçeceğiz. Ananı satayım, dokuza kadar uyudu be. Yapma be kardeşim be. Dur, yanlış oldu ya. Biz yanlış yaptık arkadaşlar. Aynı günün içerisinde dokuza uyuduk. Olmadı bu. Ondan sonra arkadaşlar bir de şey falan ekeceğiz. Hala şu an uyuyamazsın diyor ya. Şu zamanı biraz hızlandıralım arkadaşlar. Dur oğlum, gerçek zamanı niye aldık? Arkadaşlar ondan sonra çim hasılatı da yapacağım. Çimleri de biçeceğim abi. Hayvanların oraya tekrardan götürürüm veya burada durur, fark etmez. Biriksin abi. Burada fark etmez benim için. Ama, e, en azından çimlerimizi de biçmiş oluruz arkadaşlar. Ondan sonra da zaten bugün bu videonun sonuna geliriz. Dediğim gibi zaten bugün öyle a-, bir konu yok. Bugün öyle normal günlük yaptığım, e, oyunda ne, nasıl ya öyle günlük çiftlik işleri işte arkadaşlar, öyle öyle söyleyeyim yani. Hasat dönemimiz geldi, evet. Evet, beş x şimdi hayvanlara bir hızlıca bakıyorum. Oo, dokuz yüz dolar olmuş. Güzel gidiyorlar. Güzel gidiyorlar ve on üç tane daha koyunumuz üremiş. Bu da çok güzel bir şey abi. Tamam. on üç daha koyun gelmiş arkadaşlar çiftliğe. dokuz bin, e, şeyleri yapalar olmuş. Çimleri de azalmış. Oraya da hızlıca bakacağız arkadaşlar. Tarlalarımız büyüdü. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Yulaflarımızın hasılatını yapacağız. Ee, yulafların bir kısmını atlar, atlar şu an sekiz bin beş yüz, atlar neredeyse hiç yemiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Baya güzel gidiyor atların yemi. Ee, atlara boşaltırız, hatta atlara birazcık daha bırakırım ederim. Belki satış da yaparım eğer çok çıkarsa. Satışını da yaparız arkadaşlar, bakacağım. Şu biçer döverimizi bir alalım abi. Biçer döveri yıldan yıla çalıştırıyoruz ya. Yani aslında yıldan yıla değil, aydan aya da diyebiliriz ama çok kaliteli değil mi? Harbiden de ben en son bu, bu kaliteyi ne zaman gördüğümü hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. Ama harbiden kaliteli ve bu biçer döver harbiden benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle çalışma sesi beni aşırı tatmin ediyor bak. Resmen var ya, çiv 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 diyor arkadaşlar. Öyle böyle bir ses değil. Evet, diyeceksiniz ki şimdi bunları yaparken hiç mi utanmıyorsun yani bu sesleri çıkartırken? Utanmıyorum arkadaşlar. Utansam yapmam zaten yani, değil mi? Tarlaya şuradan gireceğim yani dikine şu şekilde girip girip geçeceğim arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Tarla lazım bize. Bu küçük tarlalarla nereye kadar? Nereye kadar? Hiçbir yere kadar değil. Bakalım hasılatımızı yapalım bakın ne kadar gelecek, hiçbir tahminim yok arkadaşlar ama göreceğiz. Oyunun sesini biraz kıssam olur. Çünkü çok çıkıyor. Şu şekilde gidelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı bol bereketli hasılatımız olsun inşallah. Evet, samanımızı da bırakıyoruz. Saman çünkü işimize yarayacak. Balya yapacağız arkadaşlar. Belki balya da yapabiliriz.
Bilemiyorum, bakarız. Bilemiyorum. Bakacağız, bakacağız. Diğer bölüme dediğim gibi büyük ihtimal arkadaşlar inek işine gireceğiz. İnek işine de bakmak istiyorum artık. Özellikle inekleri çok merak ediyorum. Nasıl bir e, ineklere nasıl bir şey yaptılar, nasıl yaptılar çok merak ediyorum. Atlar mükemmel olmuş. Gerçekten çok tatlı olmuş atlar. Ben atları çok sevdim. Koyunları yine aynı şekilde çok sevdim. Hayvanların detayları çok aşırı güzel. Zaten bir de en yüksek grafiklerde oynadığımız için oyunun grafik kalitesi gördüğünüz üzere şu an F S yirmi iki ile kapışır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hatta F S yirmi iki ile aynı bile diyebiliriz. Sadece birazcık daha bu oyun mobil olduğu için birazcık daha yapmacık duruyor. Ya ağzına sıçayım, bir reklam. Reklam diyorum, bir abi mesaj atmayın ya. Ne abicim ya. Hayranlarım duramıyor. <laughs> Şu şekilde bir dönüşümüzü alalım arkadaşlar. Yine komik minnak bir espri yaptım ama minnak bir espriydi yani, bu büyük espri falan değil. Böyle küçük şu, şu kadar şöyle minnak bir espriydi arkadaşlar ve bu da minnak bir espriydi. Harbiden minnak esprinin içine minnak espri katmak benim için bir gurur meselesidir arkadaşlar. Devam ki. Evet dostlar, tarlanın hasat işlemi neredeyse bitti diyebiliriz. Bitti hatta. Son olarak bir de şurada kaldı. Bunun neredeyse deposunu doldurdu arkadaşlar. Bunun deposu on iki ton muydu lan? Öyle bir şeydi galiba. Aynen öyle, on iki ton bir deposu var arkadaşlar. Yani on ton falan, on on bir ton vesaire o civarlarda arkadaşlar bir yulaf çıkarttık. İyi abi, Allah bereket versin. Satmam arkadaşlar yulafı çünkü e, hayvanlara da dokuz ton zaten hayvanlara gidiyor. Bitebilir arkadaşlar. Bitme şeyi var. Hani öyle bir risk var. Bitti miydi ortada kalırız abi. İyi olmaz. Dursun arkadaşlar. Ee, şeyimize atacağım. Depomuza atacağım abi. Depoda dursun yulaflarımız. Şimdi e, hayvanların, şey, koyunların oraya geçeceğim arkadaşlar.
Traktörü alıp koyunların o tarafa geçeceğim. Koyunlara bakacağız. Ee, artık video dışında ben zaten atları vesaire sürüm işlemlerini yaparım. Yani atları sürerim ederim. Bir dahaki videoya zaten dediğim gibi büyük ihtimalle ya atlar olmuş olur ya da atlar olmasa bile paramız olmuş olur. Ee, ben biriktirmiş olurum parayı. Paramız olmuş olur ve arkadaşlar şeyimizi alırız. Yine işimize gireriz inşallah. Allah nasip ederse. Tekrardan abicim biçer döverimizi yine her zaman olduğu gibi aynı şekilde arkadaşlar yerine koyduk. Ve on, on bir veya on ton, on ton veya on bir ton vesaire. Nasıl dokuz ton abi ya? Nasıl dokuz ton ya? Olamaz böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Şunun içine falan gitmedi ama gider mi? Neyse arkadaşlar boş verin, moral bozmaya gerek yok abi. Traktörümüzü atlayalım ve gidelim abicim. Şimdi koyunların orada ne kadarlık bir e, birikim var oraya da bakalım abicim hızlıca. Koyunların orada şu an dokuz, dokuz buçuk ton bir birikim yapağı var arkadaşlar. Onları alalım abicim hızlıca. Yapağlarımızı alalım abi oradan. Çimleri de bu videodan biçsek, biçmesek mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok da bir şey gerek yok çünkü bir de bir yandan telefonun şarjı da az kaldı. Bir de bu videoyu sizlere yetiştirmem lazım yarına benim. Akşam yine her zaman olduğu gibi akşam çekiyorum, işten geldim. Dediğim gibi bu videoyu da sizlere yetiştirmem lazım yarına. Tıs tıs tıs, tıs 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 tıs, tıs tıs. Al bakalım canım benim. Gel böyle, gel böyle. Dur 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 dur. Öyle değil, tamam. Devam ki arkadaşlar, gidiyoruz koyunların oraya zaten. Koyunların yemi var daha bir sürü yani orada o yükleme vagonunda daha bayağı bir yem var zaten. Daha neredeyse ağzına kadar dolu diyebilirim. Veya yarısına kadar falan vardır yani. O yüzden hani yem konusunda sıkıntı yok. Ben öylesine hani biçelim dedim, hani video uzasın dedim ama maalesef cihazın hem şarjı kalmadı hem de bu video çok da uzamasın. Şunu bir boşalt kral. Ha, boşalt. Bakın arkadaşlar. Neredeyse yarısı kadar daha var zaten. Yine fullledik. Ee, şu dokuz buçuk tonu bir alalım abicim biz. Biz şu dokuz buçuk tonu bir alalım. Koyuncuklarımız. Canlarımız. Bu arada en yüksek grafiklerde koyunların görüşüne de bakmak istiyorum. Abi koyunlar çok güzel görünüyor ya. Bizim koyunlar niye hep beyaz lan? Biz niye araya hiç siyah miyah katmamışız bilmiyorum da. Boş verin abi, ne gereği var ne güreğe var diyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Evet, Of, bayağı yapağı birikmiş. Bayağı bir yapağı birikmiş. Bir tane de iki tane var daha olmamış ama mecburen onu da almak zorundayız arkadaşlar. Artık bir kaybolalım buralardan abicim. Bye bye çocuklar. Götürelim abi, iplikhaneye verelim. Bir de arkadaşlar şeyime bakacağım. Kıyafetlerimizin üretimi devam etmiyor mu? Nasıl devam ediyor abi? Etmiyor ya. Abi burada niye üretim yavaş ya? Vallahi billahi iplikhanede üretim çok yavaş arkadaşlar. Sokacağım böyle iplikhaneye ha. Terzinin üretimi güzel. Ama iplikhane çok yavaş üretiyor. Bu sefer terzide malzeme eksik diyor ya. Kumaş yetmiyor ya. Neyse, iplikhanede de zaten azalmış. Keşke koyunlarınkini de direkt dağıtılıyor yapıp, hani öyle bir şey olsa dağıtılıyor yapıp direkt iplikhaneye götürebilse ya. Oraya dağıtsa, direkt ışınlasa iyi olur. İyi olurdu yani. En azından böyle uğraşmazdık ama yine de olsun, bu da bir iştir arkadaşlar. Bu da bir sanattır arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Moralimiz keyfimiz yerine gelsin. Hani şey, moral bozmayalım, anlatabiliyor muyum? Moralimizi bozmayalım. Devam ki canım benim. Herhalde bir çektiğim videolarda arkadaşlar, benim videolarda ben yüz kere falan devam ki diyor olabilirim. Özellikle Farming Simulator yirmi üçte, e, yani Farming Simulator videolarında devam ke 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 devam dediğinizde de yine aynı şekilde geliyor zaten. Ke devam ke devam ke devam. Aynen. Şu şekilde önünü de getiriyorum hocam. Bunları da alın. Ne kadar daha oldu? Dur. Tamam mı? İçeride var mı? on yedi ton yapağı oldu artık. Devam edersin, malzeme eksiğine başlattırma. Arkadaşlar günlük aşırı derecede para gidiyor bizden. Dediğim gibi bir buçuk milyara yakın para gidiyor. Hatta bir buçuk milyar geçiyor. Şu yedi yüz birinden gidiyor. yedi yüz herhalde ya üretim maliyeti ya da mülk bakımı. Bir de, e, şeyden gidiyor sekiz yüz lirada ya üretim ya mülk, yine aynı şekilde. Hangisinin olduğunu bilmiyorum ama sekiz yüz bir kesiliyor, yedi yüz bir kesiliyor. Başlarım ben böyle işe. Günlük bir buçuk milyar ne demektir abicim? Daha arkadaşlar şu anda öyle aman aman bir şeyimiz yok. İki tane, iki daha iki palet yünümüz var babacım. Daha, daha üretim yapılmamış ama bu iki palet altmış bine tekabül ediyor. Onu da bir söylemek isterim. altmış bin dolar yani. Dostlar o zaman bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Yine güzel bir, e, Farming Simulator yirmi üç videosu oldu. Oo. Oo. Ananı satayım sırtım. Wow. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yine aynı şekilde bu videoya yirmi beğeni gelirse Farming Simulator yirmi üçün devamı gelecek arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.